Start verildi ve son koşu başladı değerli izleyenler. Toplu sayılacak bir çıkış oldu. Liderliği 1 numarada Mucit Tay almıştı. Mucit Tay'ın dışından şimdi 9 numarada Tortum ve 14 numarada Kırkçeri önlere yüklendi. Bunların dışında 10 numarada Gül Ağa var. Şimdi liderliği 9 numarada Tortum aldı. Az farklı öne geçti. Dışında 10 numarada Gül Ağa var. Bunların dışında 2 numarada Dağ Avcısı, içeride 14 numarada Kırkçeri. Daha sonra 4 numarada Sarraf Baba, bariyer dibinde 1 numarada Mucit Tay, dışlarında 5 numarada Çığ Rüzgarı. Daha sonra 12 numarada Baba Ramazan, bir boy kadar geride 8 numarada Kaçar Kızı sırasıyla Safkanlar son 600'e ilerliyor. 9 numarada Tortum kaçıyor. Fark yarım boy kadar. 10 numarada Gül Ağa ikincilikte, dışta 2 numarada Dağ Avcısı üçüncülükte, bariyer dibinde 14 numarada Kırkçeri sırasıyla atlar virajı döndüler. Son 400'e girildiğinde de 9 numarada Tortum az farklı öndeydi. Dışarıdan yüklenip gelen şimdi 2 numarada Dağ Avcısı rakiplerinden liderliği aldı ve bir boy farklı öne geçti. Onun dışından 4 numarada Sarraf Baba'nın, en dıştan 5 numarada Çığ Rüzgarı'nın da atakları var. Aralarda da 1 numarada Mucit Tay. Son 200'e yaklaşılırken 2 numarada Dağ Avcısı bir boy farklı önde. İçeriden 1 numarada Mucit Tay'ın, dışarıdan 4 numarada Sarraf Baba'nın, aralardan 3 numarada Süleyman'ın atakları var. Bariyer dibinde de Göl Alan var. En dıştan gelen 4 numarada Sarraf Baba, 2 numarada Dağ Avcısı ve 1 numarada Mucit Tay üçlüsü ön planda. Mucit Tay az farklı öne geçiyor. 1 numarada Mucit Tay kazanıyor. 4 numaralı Sarraf Baba ikinci oldu. 3 numarada Süleyman üçüncü. 2 numaralı Dağ Avcısı dördüncü. 7 numaralı Göl Alan'da beşinci oldu. 1 numaralı Mucit Tay Ferit Yardımcı ile kazandı.